Bu ne lan, dönen konteynerlar.
Of.
Dönen konteynerler.
Hadi go.
Benim rüyalar olur gibi.
<chuckles>
Bu kadar mıydı?
Hayda, olmadı.
<laughs> Çok hızlı öldük. Yapamadım.
Bu taraf olmasa da galiba.
Buraya niye çıkıyorsunuz sizden?
üç, iki, bir.
Hı.
Tutunmuyor buna ya.
Allah. Evet,
Evet.
Bunlar kayıyor.
tutunmuyor. Yürüye yürüye gideceğiz işte.
O zaman aynı yerde durmamız gerekebilir diğeri düzelene kadar falan.
Hı.
Tamam o zaman. Zor değil ya durmak da üstünde.
Bayağı zor benim için.
De.
Nasıl değil abi?
Derken.
Hayır, herkes aynı fikirde olursa zor değil.
<chuckles> Senkronize olmamız lazım.
Ben dur ve geç diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Yaşlı dede olarak geç. Dur. <laughs>
<laughs>
Yaşlı dede. Ne oldu öyle?
Diyemedim. <laughs> Çok çok yaşlıyım ben, başkası devralsın.
Geç. Geç. Dur.
Dur mu geç mi
Nasıl
Durma. Tamam.
kardeşim?
durabiliriz ya?
Nasıl duracağız?
Siktir et.
Durunca düşeceğiz ama.
Ee, şey dur implicit olsun. Hani geç de her seferinde. Yani geç demezsen biz bir sonraki tur tura odaklanıyoruz aynı makinenin.
Geç.
Geç. Üstüne duracağız sadece geç denene kadar.
Geç.
Ekinhan'ın.
Benim, benim, benim karımın beni ne kadar dinlediğini hemen anladık galiba şu an. Geç. Ge- geç.
Duramıyorum ki dur. <laughs>
Tamam.
Evet, şimdi bu konteyner sağa doğru döndüğü için senin sola gitmen lazım.
Ya bence random bir.
Solunu sağını biliyor musun?
<laughs>
Dur ya, bir dakika. Sarımsak soğan bağlayayım.
Tamam, sarımsak solum soğan.
Aynen, genelde kızlar bilmiyor solunu sağını. Tamam.
Şey mi, anaokulundakilerle falan mı takılıyorsun?
Geç.
Ne yapıyorsun?
İnanılmaz.
Lan bir kez geç dedim. Bu sefer de bu sapıttı.
Dur dur.
Bu sefer de bu sefer.
Sabotaj yok. Gelin.
Mezde'ye gelin, nereye gidiyoruz ya? Gelin diyor bir de.
<laughs>
Ben onun üstünde dönüyordum.
Geç.
<chuckles> Bak.
Ulan nereye gidiyorsun?
Abi bence var ya çok
<laughs>
<laughs> Devam et, o bizi
seri.
Ya nereye devam ediyorsun?
saracak, toplayacak şimdi bak. Kaşık yapacak o bizi, kaşık olacak.
Kaşık ol kaşık.
Ya bence durma murma yok ya. Dümdüz geçelim siz ama.
Geç. Geç.
Hadi.
Üstünde duracaksın, üstünde.
Dur diyorum.
Tamam, bak üstte duruyorum. Teknik olarak doğru.
Sana demedim. Herkese dedim.
Okumayı bilmiyorum.
Geç.
<laughs> Ya ne?
Ulan.
<laughs> Güzel kardeşlerim, canım arkadaşlarım, niye böyle yapıyorsunuz ya?
Of.
Ya kafam çok karıştı benim ya. Dur.
Abi.
Geç.
Sola geçme, geçme.
<chuckles>
Geçme sikerim, geçme.
Allah.
Oha! Bizi fırlattı resmen.
<laughs> Sikerim geç.
Tamam, atlıyoruz o zaman.
Zıpla. Bekle.
Ver çekirge.
Çok gittim, pardon. Ben yaptım bu sefer.
Ya kayıyorum ama ben işte.
Aşırı kayıyor bu arada, evet.
Oğlum acaba e, evet şey.
Zıplayarak döneceğiz.
Sol bak şimdi bu sola doğru dönüyor ya bu.
Dönerek
Sakın
Oğlum bu nasıl sola dönüyor? Sağa doğru dönüyor bu.
Biz sola dönüyoruz.
<chuckles>
Neyse geç geç geç. Konteyner sağa doğru döndüğü için senin sola gitmen lazım.
Ya bence
Solunu sağını biliyor musun? Genelde kızlar bilmiyor solunu sağını. Zıplayarak dön. Ha ha.
Mert A F K şu an gülme krizi. Ah!
Ha, zıplayınca da kayıyor.
Oğlum nasıl sağa dönüyor, sola dönüyor? <chuckles>
Yok lan sağa dönüyor işte.
Ay, düştü. Zıplamaya basmayı unuttum.
Nasıl s-
Geç. Dur. Geç. Allah'ını sikeyim.
Oğlum nasıl geçtim? Yan,
Ya, biz bunu yapamıyoruz ya.
<chuckles> Ananı sikeyim.
Valla yayınımızda olan varsa he he herkesten çok özür diliyorum.
<laughs> Dile yor.
bak yan tarafta merdiven falan varsa bak yine.
<laughs> Bu
<laughs>
Ona bakıyordum tam, bir baktım zıplamışsın.
sefer kurtarmaz bence ya. Yani olmuyor arkadaşlar, yapamıyoruz.
Ya biz niye sakin sakin yapamıyoruz bunu ya? Doğru değil ya, durmak da üstümde. Arkadaşlar bak düşecek gibi olduğu zaman zıplayın yukarı olduğunuz yerde düzeliyor zaten.
Hı. Üste gelecek yere
Tamam, tamam.
Bak bak zıplıyorsun hop düzeliyor.
zıplayın.
Bak geliyor hop düzeliyor.
Aynen. Çok iyi. Şimdi diğerine nasıl zıplayacağız?
Allah.
Ha, boku yedik işte.
Ama ben gene düştüm. <chuckles> Boku yedik.
<chuckles> Shot sayısı bir arttı boku yediklerde.
Lan.
Ama niye böyle oldu?
Hı. Bak hadi. Ya, of.
<laughs>
Ataberk hâlâ uğraşıyor.
Ağlayacak şimdi.
Ya bu kaç tane var bunlardan ya?
Ağlayarak uğraş
Daha ikincisini geç, ikincisine geçemedik.
<sighs>
Beş tane var ama.
Harbiden.
Hadi. <chuckles>
Bence bence
Ben çıkacağım bu oyundan.
bence bir açılacağız, hepsini böyle takır takır yapacağız, ben inanıyorum. Ara
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir durun, bir durun. Etrafta başka bir geçiş yolu falan var mı ya? Bakalım
Ya ne alaka,
Bundan
Allah aşkına.
bir tane yol var işte.
bundan bir buçuk milyar yıl önce bakteriler ya.
Yok galiba gel.
Böyle yaparsak bir gün e, insan olabiliriz.
Arabayla buraya gelmemeliydik galiba. A, arabamız orada.
Bir milyar yıl sonra.
Gidip geri alalım.
Araba ne işe yarayacak burada?
Araba bizi geçirir.
Oğlum direkt koşarsak yapıyoruz lan. Direkt koşun. Koş zıpla koş şeklinde yapacağız, tamam mı? Hoca da yüz verecek.
Hadi.
Tamam.
Dümdüz koş.
Allah.
Çok gittim pardon. Benim suçum. Bir şekilde ölmedik henüz. Ekin öldü, öldük.
Na dörtlü kaşık, dörtlü kaşık, dörtlü
Dörtlü
Ha dörtlü
kaşık.
kaşık ama.
kaşık olduk.
<chuckles>
<chuckles> Herkesin buna bir anda okey olması çok iyi bence. Bir anda herkes dörtlü kaşığa tamamen okey oldu.
Evet. Ay Allah.
Lan abi ne yapıyorsunuz gene?
Allah.
Dörtlü kaşık ne yapacağız?
Kaşık maşık yapmıyoruz. Ben terime okey olduk dedim.
Hayır yani bence de düz düz yapacağız, evet.
Şu an yapacağız demedik.
Ben de öyle düşünmemiştim zaten, kim öyle düşün
Ben de düşünmemiştim. Ben düştüm dümdüz.
O direkt aşağı atladı. Ekin direkt aşağı atladı. Gel şuraya gel. Gel baş.
Yanlışlıkla oldu.
Şey gibi değil mi böyle üç iki bir hop.
Ya zaten <laughs> isteyerek yapamazsın ya.
<laughs>
Space'e basmayı unutuyorum bazen.
İsteyerek yapamazsın yani.
Allah.
Ben bazen kusuyorum.
Bazen kusuyorum ben.
Sen kusuyor musun? Ben yanlış atladım.
Yanlış atladım. Nasıl yanlış atladım böyle ayaklarımla değil kafamla basarak atlamaya çalıştım.
Git. Git.
Gidemedim.
Ah.
<chuckles> Git.
Lan bir dakika. Bir dakika.
Heh.
Şeyi düşünüyorum. Dörtlü kaşık yapmak <laughs> istersek ne yapmamız lazım? Mert orada dur.
<chuckles> Lan oğlum.
Orada dur Mert.
Oğlum aşağıdan yukarı nasıl gideceğiz dörtlü kaşıkla?
Dur or orada dur. O zaman sen yukarıda duracaksın. E, Çiğdem sol aşağı atla.
Hayır, o okay.
Aşağı aşağı. Mert'in şu an oldu. Ya daha bunu yapamıyoruz ya. İki kişinin yukarıda olması lazım şimdi.
Kolye gibi oldu.
İki kişiyi seçmeye çalışıyorduk. E, Ekin aşağı atladı. <laughs> Ekin buraya gel. Allah belanızı versin, aşağı atlayın.
Gidemiyorum.
Aşağı atla.
Çekiyorlar oradan.
Atla aşağı atla. <laughs> Of.
Çekiyorlar.
Allah belanızı versin.
<laughs> Bir dakika şimdi düşünüyorum bir saniye.
Ya düşün düşün boktur işin, yürü hadi.
Tamam devam hadi koş ya koş hadi.
Just do it.
Just do it işte. Yani.
Just don't do it.
Bak bak aklıma aşırı iyi bir fikir geldi. Burası büyük ihtimalle tek başına oynasan bayağı kolay geçiliyordur. Biz çıkalım. Ataberk geçsin burayı.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Ya iyi de ne anlamı kaldı ki böyle?
Akıl sağlığını kaybet.
Ataberk bize söv söverek eğleniyor.
Tamam. üç, iki, bir, go. Go.
Allah.
Allah.
Ama ama ya.
Arkadaşlar.
Ya dur. Dur ne olur dur. Dur bir dur. Yapma. Gitme.
Geri çekiyor, atlamayalım diye çek.
Bir saniye. Gitme bir. Bir düşünüyorum şu an. İki saniye düşünmeme izin ver. Ekin önde dur. Çiğdem sola atla. Mert Ekin'in arkasında dur. Önce Ekin zıplasın. Mert sonra sen arkadan zıpla.
Tamam, zıplıyorum.
Bravo Ekin.
Dur bir daha deneyelim. Ben atlayamadım demin.
Hayır. İstemiyorum.
<chuckles> Peki.
Şuna düzgün zıplasak.
Zıplayın.
Heh, buna da. Abi sakin olun ne olur.
Zıplayın.
Pardon, pardon.
Yo, İkbal İkbal bir şey yazmamış mı chat'e ya?
İkbal bugün yok herhalde.
Şöyle yap.
İnsan olduğu için o da
Ay.
Allah.
A
zıplamadan geçilmiyormuş, onu öğrendim.
Sıkıntı şey ya, tutunmaması bu arada bizimkilerin buraya.
Aman.
Birisi aşağı düşünce kurtaramıyoruz bir de, o çok can sıkıcı.
Evet, evet.
Aynen. Herkes kendine dikkat etsin.
Hadi.
<clears throat>
Dörtlü kaşık.
<chuckles>
A few moments later.
Bekleyin. Zıplamayın daha.
<chuckles>
Geliyor, zıpla. Zıpla. Ha, iyi, olmadı işte.
Olmadı. <laughs> Aha
Oldu.
Oldu oldu oldu.
Oldu, oldu, oldu.
oldu oldu.
Zıpla.
Zıpla.
Kimse demedi.
Zıplayın.
Nasıl? Nasıl? Hadi.
<laughs> Yapmıştım. Olmuştu.
Senkronizasyon sıkıntımız var. Onu çözmemiz lazım. Nasıl çözeceğimizi bilmiyorum.
Grup çalışması. Evet. Grup terapisi. Burayı geçmeden kapatmak yok.
<laughs>
Uyuyamam.
Yanlış yöne zıpladım. Ne oluyor ya?
<laughs>
Yanlış yere zıpladım, çok güldüm.
Mert'i kaybettik.
Şey, e, Ekin'in Ekin'in sağ sol anlayışı şey, random iki tane değeri sample'lıyor sürekli.
Ya abi iki saattir yanlış yöne zıplıyorum.
Bir sağ oluyor, bir sol oluyor.
Ya dede bak.
Nereye gidiyorum?
Dede. <chuckles>
Ya tek yapman gereken W A S D'yi kullanıp ikiye kadar saymak ya.
Hop deme.
Bu kadar basit.
O kadar basit değil bir kere. Al bak şimdi bak. W A S D'yi kullanıp ikiye kadar sayıyorum.
Dur dur dur. Yap, başla.
bir, iki, üç, on sekiz, yirmi beş. Tamam. Hadi yapalım.
Hop bir iki falan da bence
<chuckles>
<laughs> Tamam, hop bir iki diyeceğim.
ka- kafamız karışır.
<laughs>
Pilates salonunda.
Hop bir iki. Hop bir iki metodu. Hop bir iki metodunu deneyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Dur. Deneyeyim.
Of, <unintelligible> kaldı.
Hop.
O!
Bir.
Vallahi biz yapıyorduk. Bak hâlâ buradayım. Bak bak kim ayakta hâlâ.
Bravo.
Kim hâlâ devam ediyor.
Gel buraya.
Ya.
Ay kendimden geçeceğim gülerken şimdi. Ay pardon. <laughs> Zıplamayı unuttum.
<laughs>
Sadece W A S D'ye basacağım. Bir de space'e, bir de mouse'unu kullanacaksın. Solunu solunu bilmiyor musun? A!
Bırakın beni.
Allah.
<laughs> Bırakın beni, gideceğim ben cehenneme gideceğim.
<laughs>
<laughs> İstemiyorum daha fazla.
Ekin.
Sal beni, sal.
<chuckles> Ben cehennem daha iyiydi.
One eternity later.
Hadi, hadi, hadi yapabiliriz.
Ben aşağıdayım, ölmeyin.
A! O!
Aa!
Sona doğru hızlanıyor ya.
Çok iyi gidiyordu.
Aslında beni dinlemeden direkt şey yapın bence.
Zıp biri kendimiz yapmayı denesek harbiden.
De, ben susuyorum.
Ama hepimiz zıp bir yap
En baş, en baştaki zıpı söyle.
Zıp diyeceğim, zıp diyeceğim, sonra bir şey demeyeceğim.
Alışınca biraz elimiz alışınca yapacağız.
Zıp.
Oh be!
Yeah, baby!
Hiç sesin gelmedi bu arada.
Ben viski dolduruyorum, ölmeyin.
Aa, yeter be. Heh.
Hadi şimdi aşağı atlayıp ölelim.
Bozuldu.
Hayır hayır.
Çık yukarı çık. Ha bir de burada ölek şimdi.
Dörtlü kaşık.
<laughs> Hayır.
Twelve seconds later.
Anne.
Lan.
Ay
Dümdüz yürüyün şurada ortaya kadar. Ben <laughs> zıplamak gerek. Duran top. Abi birazcık yürüyün
Yok.
Evet çok uzak.
sonra soldakini atlayın. Atla sola atla. Atla. Heh. Dörtlü kaşık.
Dayamadım.
Dörtlü kaşık.
Aa.
Sıkıntı yok. Çözdük.
Tamam okey. Hadi kaşık.
Helal be.
Çok iyi kaşık. Okey. Bu ne ama?
Maze.
Ice.
Gel buraya gel.
Mert diğer tarafa gitti.
Bravo amına koyayım. <laughs>
Bence pembe değil sarıları takip edin.
Aa bu ne?
Bu ne?
Aha.
Aa, Wings found.
Aa, tamam geri. Backtrack.
Ya sadece sol, sol duvara yaslanıp gitseydik bulurduk.
Evet.
Buradan hop buradan gel.
Ben sanki buraya... Aa gelmemişiz.
Ya sol çalışıyor işte arkadaşlar.
Kurtulduk. Abi bu ne?
Hadi yürü ya.
Ya ne yapıyorsun oraya? Nasıl atlayacaksın anasının amında orası? Zıpla. Şimdi ötekine direkt. İşte bu be.
Yaptık yaptık ya.
bir, iki, üç zıp. İşte bu.
Hop.
Abi karı nereye atlıyor?
Pardon.
<laughs> Abi karı nereye atlıyor? Tam şey kahvehane. Ya ne yapıyorsunuz siz?
Tamam. Ha, şimdi.
Lan.
Aa, oğlum durun lan, kafanıza göre git, gidilir mi oraya? İki saniye dur.
<laughs>
Abi olmuyor.
Biri öldü galiba.
Tamam, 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 tamam.
Devam değil kızım.
Tamam tamam tamam.
Nereye devam?
Yani ölmedik onu diyorum.
Kolaymış. Kolaymış lan bu. Boş. Zayıf noktamız. Hem de dönüyor. Dönen <laughs> zayıf nokta. Dön.
<chuckles>
Momentum. Angular momentum.
Ha.
<chuckles>
Allah.
Ne oldu lan?
<laughs> Anlamadım.
Çok acayip şeyler oldu.
Şunun üstüne zıp.
<chuckles>
Abi bunu
Abi. <laughs>
<laughs>
Dörtlü kaşık.
Dörtlü useless kaşık.
Hayda.
Valla konteynerlardan sonra her şeyi yapıyormuşuz gibi geliyor bana şu an, hiç sıkıntım yok yani.
Ben de şu an çok rahatım. <laughs> Şunun üstüne bir durun. İki saniye. İki saniye çok geldi. Chainler kopacak yemin ediyorum biraz.
<laughs>
İki.
Atla.
Ya o kadar o kadar.
Atla.
Allah! Ben atlayamadım.
Karı koca ayrı gittiniz. Dur. Çocuklar olarak ortada kaldık.
Allah! Heh.
Bak şimdi üç iki bir yazmadan zıplayan sikerim.
Çok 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 tamam.
Bu ne?
Bazı şeyleri yanlışlıkla
Aa.
Sikerim böyle işi ya, git ya.
yapıyoruz bence.
<laughs> Ayrı gitmek istemiyorum.
Geldi direkt.
Bir, bir oğlum üç iki bir yazıyor ya.
Uçuyoruz ya.
O'ya bakmadın.
Tam bir şey yok.
<chuckles> Çok garip bir şey oldu ş
Ne oldu şu an?
<chuckles>
Ne oluyor lan?
Ben pulladım sizi.
Tamam, tamam.
Ha.
Şey gibi işte. Trambolin.
Mangal var burada.
Ulan.
Sağda
Mıknatıs var olduğuna göre bizi
Zıplatsana oğlum.
platform var ama.
çekecek herhalde reis.
Ne mıknatısı oğlum?
Mıknatıs oğlum, tipe bak.
Bak sağ, sağda bir şey var. Gel gel.
Yukarı bak.
Aha.
Ne aşağısı?
Oy.
Aha.
Dur ya.
Ha yukarıda
Ben Türkçe
A!
mıknatıs varmış.
konuşmuyor muyum?
Aa yukarıda mıknatıs varmış. Hiç söylemiyorsun.
E daha da anasınız. Tın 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 tın.
Duş başlığı. Ofislere mi geldik?
Al işte beyaz yaka olmamızı istiyor.
Çıkabiliriz.
Son bir kez atlayalım.
Aşağı atlayalım mı komple?
Hadi go. Gerçekten böyle normal bir randa oradan buraya düştüğünü hayal etsene.
Ağlardım ben.
Teleportlanamadığını şu an.
Tertemiz ağlardım. Yayın bitti. Teşekkürler.